Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yedi Şubat haftasında Yengeç Burcu ve yükseleni Yengeç arkadaşlar neler yaşayacak onlardan bahsedeceğim. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Arkadaşlar videomu üç bölümde hazırladım. Birinci bölümde gökyüzünde genel olarak nasıl etkiler var onları anlatacağım. İkinci bölümde yükselen yengeçler bu gökyüzü etkileriyle nelerle karşı karşıya kalabilir onlardan bahsedeceğim. Üçüncü bölümde ise yengeç burcu olan arkadaşlar bu hafta nelerle karşı karşıya kalabilir tarot kartlarıyla öngörülerimi yapacağım. Hadi bakalım gökyüzü hareketleriyle başlayalım. Ve bu haftanın ilk etkisi sekiz Şubat'ta Mars'la Uranüs arasında bir üçgen açıdan geliyor. sekiz Şubat'taki Mars-Uranüs üçgeni bize geçim sıkıntısına, yaratıcı ve pratik çözümler bulmamız için fırsatlar verecek. Çünkü Mars mücadele gezegeni olduğuna göre Uranüs'ün böyle bir anda yakıp dağıttığı, kaynakları toparlamak, istikrarsızlıkları e, bir şekle düzene sokmak için, çünkü Oğlak Burcu'nda Mars rahat hareket ettiği yerde, sorumluluk aldığı yerde hayatımızı daha devam ettirebilmemiz için pratik ve yaratıcı çözümler getirecek. Kaynaklarımızı doğru yerlere kanalize edip değerlendirmemize e, şansımız olacak ve ummadığımız bir şekilde Venüs de Mars'a eşlik ederken değerlerimizi korumamıza yardımcı olacak. Çünkü yakında onlar da bir kavuşum içerisine giriyor. Az, azla yetinebilsek de elimizdeki kaynakları daha verimli hale getirebileceğiz. Mesela bu dönemde bir iş yeri açmanız gerekiyor. Venüs ve Mars'ın Oğlak'ta kavuşumu mütevazi istekleri işaret eder. Hani mütevazi derken olması gerektiği kadar fazla abartıya kaçmak ya da fazla eksiğe gitmekle e, hiç alakalı değildir. Tam tadında, damadında derdi ya Demet Akbağ şeyde reklamda, onun gibi. Oğlak Burcu hedef odaklıdır ve e, en tepeyi arzular ama sabırdır, disiplindir, çalışmadır ve Mars burada sorumluluk alanını alarak harekete geçirir. Ama Uranüs de şok edici, isyankar, aykırıdır. Ne yapar burada? E, ortalığı bir karıştıracak Uranüs ama o da boğada. Sana diyecek ki yeni bir fırsat getiriyorum sana. Senin kendi hedeflerin için, hayatına devam edebilmen için gerekli olan düzeni, gerekli olan hareket enerjisini ve gerekli olan rehberliği ben sağlayacağım der. Bir anda sana bunu getirebilirim der. Eğer haritanda güzel etkiler alıyorsa bu üçgen, hakikaten hedeflerin ya da hangi ev konularına denk geliyorsa o noktada yeni yaratıcı çözümler üretebilirsin, yeni fikirler, yeni yol rehberi hazırlayabilirsin ve sorumluluğunu alarak o fırsatın ayağına gelmesini sağlayabilirsin. Ama burada dikkat edilmesi gereken tek şey var. Uranüs istikrarsızlık verir. Uranüs aykırıdır. Kafasına göre takılan deriz yani Daha kibarcası diyelim. <laughs> Kibarcası kafasına göre takılmasıyla da meşhurdur. Bu nedenle ama öyle bir eğer bu üçgen, üçgen demek enerji akışının çok rahat sağlanması, fırsatın evren tarafından sana sunulması demektir. Buradaki o akışta olmak, o enerji kaynağını doğru kullanabilmek için gelişen fırsatlara ayak uydurmak ve biraz Mars'ın o cesur, cesaret, risk alma, inisiyatif alma özelliklerini ön plana koyduğumuz zaman yemede yanında yat tadında bir durum gerçekleşir. Tabii ki bulunduğu ev ve diğer açılar, haritanıza yaptığı açılar da çok önemli. Bu üçgen senin haritanda olumsuz bir etki yaratan açıya sahipse ve önemli bir gezegenine etki yapıyorsa bir anda her şey kendi güdülerinle hareket ettiğin için alt üst de olabilir. Tabii bu haritayadır. Haritaya özel bir şeydir ama genel olarak Mars'la Uranüs arasındaki bu aç, açı yaratıcı bir duruma getirir. Yeni bir hareket alanı, yeni bir inisiyatif alma, cesaret, ondan sonra sorumluluğunla kendi hedeflerine odaklı bir şekilde yeni bir yaratıcı çözüm demektir. Bu da çok iyi bir şeydir. Ve ayın on birinde Merkür'le Plüto kavuşumu var. Dönüşüm, arıtma fonksiyonu ile düşünme, algılama, iletişim kurma, birbirini destekleme ve birbirine güç vermesi demektir. Yani burada pozitif anlamda baktığımız zaman Plüto yeraltı demektir. Görünenin arkasındaki aslında gerçek etki demektir. Dönüşüm enerjisidir. Merkür de iletişimdir. Aklımızı kullanma, düşüncelerimizi ifade etme şeklimiz, konuşma e, gücümüzü ortaya koyar. E, burada pozitif anlamda baktığımız zaman görünenin altındakini merak etmek, araştırmak, gizli saklı olanı açığa çıkarmak, gerçeklerle konuşmak, araştırmacı bir zihin, ikna edici konuşmalar, zarar veren düşünce ve bilgilerin bırakılması veya yeniden dönüştürülmesi ve derin düşünmedir. Yani muhakeme yeteneğinin güçlenmesini, analiz, algının derinleşmesini, zihni odaklayabilmenin çok ciddi bir odaklanma e, getirir bu. Güçlü hitabet yeteneğini, işte okült mistizm konularını, içindeki hislerini akıl ve mantık yoluyla ortaya koyabilme becerini ortaya koyar. Kendi özellikle güdüsel yapılarında seks gibi, hırs gibi, kıskançlık gibi arzuların artık akıl ve mantıkla terbiye edilebilir noktaya getirilmesi ya da kendi tabuların varsa e, bu hayatla ilgili bunları dönüştürmek için önemli bir etki yaratır. Ama bir de negatif noktaları var. İşte gizli sırların, insanların sana verdiği sırların ifşa edilmesi, insanları manipüle eden konuşmalar, sabit fikirlilik, karanlık ve acımasız, zorbaca düşünceler, sadist fikirler. Çünkü orada saplantı, ondan sonra Plüton'un bu tarz olumsuz gölge tarafları vardır. Dolandırıcılık, kendi inandığını, düşünce, kendi inandığı düşüncelerini başkalarına zorla kabul ettirme çaban, intikam düşüncesi, kin, ondan sonra sözlü taciz gibi konularda bunun gölge tarafıdır. Kavuşumların şöyle bir riski vardır. yüzde elli iyidir, yüzde elli kötüdür. Aldığı açılar, yani etki ettiği açılara göre de bunu çok daha net ortaya koyabilir. Yani burada dikkat edilmesi gereken şey, evet sen bunu iyicil olarak gerçekleri bulma, insanları ikna etme, gücünün, kelimelerin gücünün farkına varma, kendi zihninin, aklının gücünü, pot-, güç potansiyelini ortaya koymak gibi özellikler varken tam tersi insanlara zorbalık yapıp arkasından bütün sırlarını ifşa edip sabit fikirli, saplantılı düşüncelerle kendi nefretini ortaya koymak gibi bir durumda olabilir. Buna da dikkat edebilirsin. Ve on bir Şubat'ta yine Merkür'le Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen, Güney Ay düğümü ile arasında da bir, ee, sekstil açı var. Kuzey Ay düğümü hangi burçta ise o burcun konularında maddi dünyada, fiziksel dünyada daha fazla gelişme, zenginleşme imkanı varken Güney Ay düğümünün bulunduğu karşıt burç ise daha ruhsal, sanki daha başka bir dünyaya ait, maddeden çok maneviyata yönelik bir noktadır. Neden? Çünkü Güney Ay düğümü senin geçmişten getirdiğin yeteneklerinle alakalıdır. Senin konfor alanındır, bildiğin, rahat ettiğin alandır. Ama Kuzey Ay düğümü bu hayatta gitmen gereken yolu gösterir. Sen zaten Güney Ay düğümünün özelliklerini alıyorsun. Onunla birlikte artık bu hayat yolculuğundaki tekamül sürecindeki hedefin neyse oraya gitmenle alakalı çok önemli ipuçları verir. Ve eğer bir gezegen Kuzey Ay düğümü ile açı yapıyorsa bu konum o gezegenin konularının özellikle fiziksel dünyada ve dünyevi hırslar yönünde çok fazla kullanabileceğini açıklıyor. Şimdi on bir Şubat'ta hem Merkür'le Kuzey Ay düğümü arasında bir açı var, güzel bir açı var, hem de Plüto arasında güzel bir açı var. Yani bu, bu nedir? İşte, ee, burada Merkür, iletişim, kendini ifade etme yeteneği, çok yönlülük, hızlı olmak, kişinin özellikle iş hayatında öne çıkan bir yönü olacaktır. Parayla ilgili, çünkü Boğa Akrep aksına geçti Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüyle de etkili etkileşim, bir sekstil, iyicil, arkadaşça bir nokta varsa geçmişle yüzleşip bazı fikirleri, düşünceleri alıp artık kendi geleceğine gidebilmen için bir dönüşüm enerjisine, e, fikir, algı, bunların hepsini güçlendirerek Burada çok güzel bir etkiyle bir dönüşüme ihtiyacın olacağını anlatacak. Çünkü Plüto ile de Kuzey Ay düğümü arasında güzel bir açı var. Enerjiyle arzularını gerçekleştirmeyi başarabilmek, engellerin üstesinden gelip kazançlı çıkarlar, para kazanma konusunda yeni fikirler, yeni düşünceler, çünkü Merkür de orada, böyle bir yeteneğin, sezgilerin hepsinin bütünüyle çok ciddi bir sana fırsat getirecek. Kuzey Ay düğümü şanstır aslında. Kuzey Ay düğümü e, kısmettir. Jüpiter etkisi verir. Güney Ay düğümü kendi sorumluluklarını dönüştürmek için yeni fikirler oluşturup işte bu tarafa gitmek olacak. Bu ikisi arasındaki, yani ikisi, ikisi de değil aslında. Merkürle Plüto kavuşuyor. Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüne de güzel açılar yapıyor. Diyor ki sen artık fikir olarak, akıl mantık olarak bir dönüşüm enerjisindesin. Kendi gerçeğini arıyorsun ve bu noktada da Kuzey Ay düğümü hedeflerin var. Bu hedeflere gidebilmek için artık zekanı da, gücünü de, potansiyel içinde var olan potansiyel gücü de kullanıp algını zenginleştirip odaklanabilip artık ee, kendi tabularından yırtıp kendi hedeflerin, özgürleşmen, bu hayatın içinde kendi benliğini ortaya koyman için çok güçlü bir etki verecek diyor. E, ama bunun bir de gölge tarafı var demiştik. Hani o gizli sırları ifşa eden, yani Merkür Plüto kavuşumunu nasıl kullanacağını, diğerleriyle olan etkilere çok fazla şey yapacak. O hedefe gidebilmek için ya iyicil etkileri kullanacaksın ya da kötücül etkileri kullanacaksın. Buna çok dikkat etmen gerekiyor. Haberin olsun. Evet, gökyüzü bu haftalık bu kadar. Bakalım yükselenimiz ne yaşayacak? Yükselen yengeçler, bu haftaki tüm etkileri yedi ve on bir aksında alacaksınız. yedinci ev evlilikti. Bu hayatta denge kurmaktı. Uzun süreli dostluklardı, ortaklıktı. Aslında hak, hukuk, adalet konularıydı. on birinci ev hayallerdi, ideallerdi, kariyerden gelen kazançtı. Sosyal çevrenizde aslında. E, dernekler, gruplar, kolektif bilinci anlatıyordu. Şimdi bu hafta baktığımız zaman bir kere evet, iki konu çok ön planda olacak sizin için. Evliliğiniz, uzun soluklu ilişkileriniz, dostluklarınız, ortaklıklarınız. Aynı zamanda hayalleriniz, idealleriniz, kariyerden getirdiğiniz kazancınız, e, sosyal çevreniz ve bu konularda yeni fırsatlar çıkacak. Bir aşkı evliliğe dönüştürebilirsin bu, bu ara, bu bir. İkinci olarak bir anda krizli bir ilişki durumun varsa ya da mesleğinde, kariyerinde, hedeflerinde krizler varsa burada uyum enerjisi çok ön plana çıkacak, bu iki. Aynı zamanda bugüne kadar baskıladığın, kendini ifade etmekte, kendini ortaya koymakta engellediğin konularda Daha yönetken olacaksın. Daha ortaya koyabileceksin. Hayır diyemiyorsan hayır demeyi öğreneceksin. Patronunla, sevgilinle bazı isteklerini sürekli bastırıyorsan, onlara bunu aktaramıyorsan bunu aktarabilmenin gücünü ortaya koyacaksın. Düşünce biçiminde, ticarette, kardeşlerinle, yakın arkadaşlarınla, bugüne kadar uyum sağlayamadığın konularda sürekli seni ezen, sürekli kendini yalnız hissettiğin, sürekli seni baskıladıklarını düşündüğün konuları artık değiştireceksin. Kendi ideallerin ve hayallerinle alakalı olarak bir şeyleri ortaya koymak isteyeceksin. Ve özellikle on bir Şubat günü bu hafta çok bana göre çok çok iyi bir gün. Çünkü hem Kuzey Ay düğümünün etkileri, Plüton etkileri, Merkür etkileri, burada hayallerine, ideallerine kavuşmakta, toplum bilincine, yaşadığın toplumu da daha e, nasıl diyeyim, farkında olarak yaşadığın toplumun yanlışları, doğruları, senin üzerindeki etkileri nedir? Bunları dönüştürmek için, bunları artık daha hedefler konusunda ortaya koyabilmek için çok güzel bir zaman dilimi görünüyor. Ve bana göre on bir Şubat'ta dünya astrolojisinde yükselen yengeç olacak olan ülkeler, iktidar sahipleri, hükümetler, bunlara baktığımızda bazı skandallar da ortaya çıkabilir ya da bu skandalları çok iyi manipüle edebilecek güçte durumlar ortaya çıkabilir. Özellikle on bir Şubat e, bana göre bu yılın en tatlı günlerinden biri olacak. Çok zordur. Evet, birçok astrolog Plüton'u e, böyle çok ezici, kötücül enerjisi, ölüm enerjisi olarak algılar ama ben Plüton'u çok büyük bir güç ve zenginlik olarak, çünkü aynı zamanda Plüto güç ve zenginliktir. Ben bu yönünü kullanmayı daha çok seviyorum. Plüton'un ağır ama dönüştürücü gücü seni iyiye götürecek, seni mutluluğa götürecek, seni, seni zenginliğe götürecek. Maddi zenginlik de olabilir bu, manevi zenginlik de olabilir. Hani ben birçok e, danışanımın haritasında ikinci evde Plüto olanlara baktığımda hakikaten böyle çok önemli iş adamları da, e, holding sahibi insanlar da gerçekten danışanlı, danışmanlık yaptığımda Plüton'un ikinci evinde olduğunu çok gördüm. Ya da e, fırsatları, zenginlik için maddi fırsatları görecek insanlar için de Plüton'un ikinci evde olduğunu, eğer o Plüto doğru çalışıyorsa, hani genelde jenerasyon gezegeni deriz ama bazen bireysel haritalarda çok iyi çalışıyor. Benim yedinci evimde çok iyi çalışıyor ve Plüton'un aldığı haritamda, Plüton'un aldığı açılarda eğer ki güzel açılarsa hakikaten bana çok güzel fırsatlar, dönüşüm fırsatları veriyor. Mesela benim evliliğim plütonik bir evliliktir. Ben o yüzden hep şey derim, otuz üç yıl garantili evliliğim var derim. Ve çok şükür on beş yılı bitirdim.
Şimdi işte sizde de bu hafta eğer bu Plüton, transitteki Plüton etkileri haritanıza güzel açılar yapıyorsa kendi hayalleriniz, evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili hayalleriniz, sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan gelecek destekler, kendi bilinçaltınızda düşüncelerinizi bastırdığınız, ifade edemediğiniz noktada, aşkla ilgili bazı noktalarda çok güzel ve güçlü etkiler olabilecek, çok keyif alabileceğiniz, organize edebileceğiniz, bugüne kadar bir türlü yönetemediğiniz, hep eksik bıraktığınız bir şeyleri de çok fazla güçlendirebileceksiniz. Ve sizin için hayırlı olana ulaşmak için de hakikaten bir de yengeç burcusun. Hani beslemeyi seviyorsun, aidiyet duygusunu seviyorsun. Herkesin bir böyle herkese kol kanat germek senin için çok önemli olacak. İşte sen burada artık evet bunlar güzeldir ama kendin için de bir şeyler yapmak için önemli etkiler yaratıyorsun, haberin olsun. Evet yükselen yengeçler, siz bunu yaşıyorsanız bakalım yengeç burcu neler yaşayacak. Sevgili yengeçler. <laughs> Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda bir adalet anlayışı, içinizde inanılmaz güçlü bir potansiyel, daha iyiye götürmek, hayatınızda bildiğiniz noktalardan güvenli olduğunu hissettiğiniz, böyle güçlü olduğunuz alanları kullanarak hayatı yeniden keşfetmek, derinlemesine sorunlarınızın üstüne gidebilmek adına hakikaten bir beş gün, Cuma'ya kadar her şey çok güzel gidecek ama Cuma'dan sonrasında bir anda sanki ee, böyle nasıl diyeyim, bence şöyle olacak. Perşembeye kadar evet kendi adaletinizi bulmak, kendi uyumunuzu yakalamak. Zaten siz bir su grubusunuz. Hani duygusal yönleriniz çok güçlü. İlle insanları besleyeceğim diye yırtınır durursunuz. Ee, ve bildiğiniz yolda insanları etkilemek, onlarla uyumlu bir şekilde yaşamak, onları sevmek, onları korumakla ilgilidir. Fakat bu düzeni koruyayım ya da kendim için ilahi adaleti bulayım, kendim için o terazi dengesini bulsun diye uğraşırken bir anda cuma günü keşfedeceğiniz bir şeyler sizi sarsıcı bir etki, bir deprem etkisi yaratacak ve bu noktada da nasıl davranacağınızı, nasıl bir yol alacağınızı, nasıl bir şeyleri kontrol edebileceğinizi bilemediğiniz bir noktaya geliyorsunuz. Lütfen buna dikkat edin. Aman diyeyim. Ve bu noktada enerjiniz bu haldeyken e, yalnızlara baktığımızda valla pazartesi, salı, çarşamba inanılmaz güzel bir noktada şey yapacak. Hatta iki insan arasında kalabilirsin ya da bir insan ısrarla seni gerçekten mutlu etmek için bir çabanın içerisinde olabilir. Ama sende hazır olmayan, sende güvenli olmayan, tamamlanmamış bir şeylerin olduğunu düşüneceksin. Ve bu konuda ne yapman gerektiğini e, gerçekten bulacaksın. Ve bu insanı sen kendin hayatından çıkarabilirsin. Ona birazcık dikkat et. Ha ben bunu niye yapayım diyorsan da evet bazen bir şeyleri deneyebiliyoruz. Hani e, Nasıl diyeyim? Gerçekten karşı tarafın ilgisi çok iyidir, her şey çok güzeldir ama eksiktir. Sende tamamlanmıyordur bir türlü. Tamamlanmadığı için de sen bir paramparça noktaya gelebiliyorsun ya da e, o insanın sana olan ilgisini bir türlü kullanamıyorsun. Bir türlü içinde onu bütünleyemediğin için de sen kendin ya üzgünüm yani evet çok güzel, çok iyi her şey deyip e, burada şey noktasına getirebiliyorsunuz. E, istemsizliği, uzaklaşma noktasına getirebiliyorsun. Ama bu ilişkinin sana bu hafta en büyük faydası şu olacak. Sen gerçekten ne istediğini çok net anladığın bir süreçte olacaksın. Bu da sana çok büyük bir fayda getirecek gibi duruyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet özellikle bakın üçüncü şahısların etkisi olan ilişkiler için kullanacağım bunu. Şimdi bir ilişkinin çok fazla sorun nedenleri olabiliyor ama burada önemli olan üçüncü şahısların etkisi var ise, yani bir aldatma, aldatılma durumu var ise pazartesi, salı, çarşamba hani sen bunu gerçekten çok net anlayacaksın. Bir şeyler ortaya çıkabilir ya da bildiğin bir şeyler, hissettiğin bir şeyler gün yüzüne çıkabilir. Buna çok dikkat et ve ondan sonrasında evet bitip gidiyor. Artık o kişi için, sevdiğin için mücadele etmek gücünü bir türlü kendinde açık söyleyeyim göremiyorsun. Ve bu arada ha senin sorunun, senin sorunun aldatma değil de işte sorumsuzluğu, kumar borcu, alkolü, atıyorum şiddeti, duygusal mobbingi, kıskançlığı ya da hiç arayıp sormaması gibi gibi farklı sorunlardan kaynaklanıyorsa da ve her seferinde sana söz veriyorsa da kusura bakma arkadaşım, istediği kadar söz versin, hiçbir işine yaramayacak, hiçbir etki yaratamayacak. Böyle saçma salak bir şeyleri yaşayacaksın ve çarşamba günü özellikle çok ciddi bir kalp yarası alıyorsun ve artık gerçekten gidiyorsun. Artık gerçekten mücadele edecek gücün kalmıyor. Artık gerçekten bu ilişkinin çıkar noktası, hani çıkar noktasının olmadığını fark ediyorsun. Hadi kardeşim güle güle diyorsun, açık söyleyeyim sana. Evet, böyle bir etkinin içerisinde kalacaksın gibi duruyor. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Bu arada, bu arada e, iş, para, kariyere baktığımızda evet bu hafta e, bazı kararsızlıkların var. İş değiştirmek isteyebilirsin. Kariyerinde bir şeyleri yükseltebilirsin. Bir şeyler bir türlü e, o duygusal olarak kaoslarında şey yapabilirsin. Hani e, gelgitleri hakim olabilirsin ama çarşamba günü gerçekten senin için dönüm noktası olacak. Ama iş değiştirme, mesela bir iş teklifi gelmiştir. Burada mı kalayım, gideyim mi? Kalman yönünde karar verebilirsin. Bulunduğun yerdeki koşulları iyileştirmek için güçlenebilirsin. Hiçbir sıkıntı yoksa, işinde gayet stabil gidiyorsa, değişen bir şey yoksa biraz böyle e, pazartesi salı karmaşıklıklar olacak ama ondan sonra toparlanıp gidecek. Ama çok büyük bir iyileşme, çok büyük bir Fırsat, çok büyük bir yükseliş, çok büyük bir dibe batış, böyle şeyler bekleme. Daha böyle küçük dalgalanmalar halinde ilerleyecek gibi duruyor açıkçası. Hatta çarşamba, perşembe senin için daha iyi, e, iki gün olacak gibi duruyor. Ticaretle uğraşanlar bu hafta çok fazla yatırım peşinde koşturmasın. Tam tersi işini koruma, ona sahip çıkma, onunla ilgili önemli fırsatlar peşinde koşturursa onlar için çok daha güzel olacak, onlar için çok daha başarılı olacak gibi duruyor. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Ve e, iş bulmak isteyen arkadaşlara baktığımızda da onlar bu hafta bence birazcık belki çarşamba günü bir şanslı olacaklar. Onu da söyleyeyim ama çok büyük bir mutluluk o konuda göremedim. Bunu söyleyeceğim. Aile, dost, arkadaş çevresiyle yaşadığın şeylerde gel gitti. Hani ufak tefek gerginlikler olabilir ama tam tersi parayla ilgili çok güzel yardımlar, çok güzel e, fırsatlar söz konusu olacak. Bence tam tersi bu hafta aile ve dostlarınızla yaşayacağınız bazı konularda çok daha güçlenme söz konusu olacak. Uyum, paylaşım, onlarla birlikte hayattan keyif alma sıklığını, time, time zamanını çok fazla e, geçirerek en azından e, diğer alanlardaki huzursuzluklarını burada yok edeceksin. Bilgin olsun, çok fazla dertleşeceğin ve oradan alacağın fikirlerle kendini iyi hissedeceğin bir süreci yaşayacağım bu hafta. Bağışıklık sisteminize çok dikkat edin diyor kartımız, haberiniz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.